Kral abi. Kötü örnek abim benim.
Niye?
Nasılsın, neyim sen abi? Bugün günlerden Kral abi. Keklik de pardon. Papağan muhabbetinde. Evet. Yedir yedir onları. Doyur karınlarını. Önce kendi karnını doyur. Kendi karnını.
Önce onlar, önce onlar. Ben aç kalırım, onlar aç kalmayacak.
Sen merhametli bir adamsın aslında. Ama o bakışların ölüm, sansar bakışlım benim. Bu aralar senden hiç muhabbet edemiyorum kral abi.
Yapma şansın yok.
Neden abi?
Neşem yok.
Moralin bozuk değil mi? Neşen yok.
Şükürler olsun.
Neşen de olmadı mı olmuyor değil mi abi?
Her şey tadında güzel.
Tadında doğru diyorsun abim. Başka?
Başka bir şey yok. Bunlar da şey
He, gene müzik alemine daldın kral abi.
Sıkıntı yok. Ne olacak? Üç günlük senden.
Nasıl?
Üç günlük dünya değil mi? Ne olacak?
Üç günlük dünya.
Dünya.
Evet.
Allah hayır.
Amin.
Boş ver. Bir takılıyor.
Değil mi abi? Bu insanlarla uğraşılmaz. Doğru mu?
Ne?
Bu insanlarla uğraşılmaz.
Burada bir de namus, şerefsizlik var mı?
Yok Allah'a şükür.
Allah şükür. Bırak namusu ne diyorsa oraya yapsın.
Sen düzgün dik bir adamsın değil mi? Buyur abi.
Şarkıyı geri alacağım.
Ne?
Senden şarkı dinliyorum.
Duyamıyorum abi. Sesini duyamıyorum.
Var var.
Möcüzat. Sen mikrofon takacağım en sonunda.
Yok, ben beceremem. Vallahi.
Beceremezsin sen. <laughs> Kral abi.
Haberim oldu mu beceremem. Allah şahit.
Bilem habersiz zaten. Zaten bizim videolarımızın seyredilmesinin sebebi organik olması. Senin gibi.
Organik değil.
Organik derken doğal olması.
Ha.
Sen doğal değil misin abi? Veya organik değil misin?
Ulan herhalde sağlam doğurdu ben herhalde doğru.
Ya, tüp bebek değilsin değil mi?
Şimdi başa tüp bebek. Bak ben
Yok yani tüp bebek değilsin değil mi?
söylerim şimdi bak şimdi ondan sonra tüp
Yok abi küçüksün ya, belki tüp bebek olarak dünyaya gelmişsindir. Haberin var mı?
13 tane uşak doğurdu.
Kaç?
13 tane.
Ezem 13 tane mi doğurmuş?
13 tane.
Seni ne diye doğurmuş onu bilmiyorum.
Ben 6. yaptım.
Kaçıncı?
6. sağlam olsun.
Sen altıncı mısın? Oo, çift rakam. Tehlikeli rakam. Kral abi.
Rabbime şükür olsun, boş ver. Millet şeytanlık yapsın, biz işte ekmek paramızı kazanmaya çalışıyoruz.
Eyvallah abi. Allah bereket versin.
Hadi yaylama.
Nereye?
Hadi yaylama. Hadi.
Bitti değil mi şimdi? Videoyu verdin ya. İşte sen böyle bir nankörsen. Meymenet.
Ben mi?